Şimdi kırmızıyı damlatıyorum. Bakalım kırmızı balonlarımız olacak mı? Çok güzel ya. Bayıldım ben buna. Merhaba arkadaşlar. Ben Luna. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü deneyimizde dev bir köpük yapacağız arkadaşlar. Her evde olan birkaç malzeme kullanacağız. Bir de arkadaşlar ben hiç renkli köpük görmedim. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama ben hiç görmedim. Bu yüzden de hazır dev bir köpük yapıyorken bir de renkli yapmayı deneyeceğim. Mavi ile kırmızıyı karıştırıp mor bir köpük elde etmeyi umuyorum. Umarım başarırız. Su, boş bir pet şişe, bulaşık deterjanı, bir tane kase, tabak da olur, bir tane paket lastiği, karıştırmak için bir çubuk, kaşık da kullanabilirsiniz ve de bir makas. İlk önce boş bir pet şişenin üst tarafını keseceğiz arkadaşlar. Sonra bir tane ıslak mendili pet şişenin ağzına geçiriyoruz. Ve lastikle bu ıslak mendili buraya sabitleyeceğim. Evet. Böyle lastiğini de doladım arkadaşlar. Bu hazır. Şimdi köpük karışımını yapıp devasa köpük yapma zamanı. Suyu koyuyorum, birazcık su. Çok az da bulaşık deterjanı. Karıştırıyorum. Karıştırdım. Şimdi dev köpüğümüzü yapmaya hazırım. Başlıyorum arkadaşlar. Şöyle batırıyorum. İnşallah yapabilirim ya. Batırdım. İnanmıyorum. Ay çok güzel oldu arkadaşlar. Üstüne bir daha deneyeyim bakayım olacak mı? Ay inanmıyorum, çok güzel oldu. Hadi şimdi gelin renkli köpük yapmayı deneyelim. Arkadaşlar elim hep gıda boyalarından boya olduğu için eldiven takıyorum. Evet, eldivenlerimi taktım. Şimdi gıda boyalarını dökebilirim. Önce kırmızıyı dökeyim. Ay inşallah olur olsun, çok istiyorum. Şimdi de mavi dökeceğim ki mor renk olsun diye. Yani mor olsun diye uğraşıyorum aslında şu an köpüklerin. İnşallah başaracağım. Oo, arkadaşlar bayağı <laughs> siyah oldu. Mor yapacağım diye siyah oldu. Ama olsun, deneyelim. Belki siyah köpüklerimiz olur. Bilmiyorum. Renkli köpük yapabileceğimi umuyorum. Hazırsanız deniyorum. İyice batırayım da rengi ıslak mendilin siyah olsun. Böyle oldu altı.
Ya arkadaşlar evet oldu ama gri gibi oldu. <laughs> Yani oldu aslında, renkli şu an. Umarım net görünüyordur ama gri oldu. Arkadaşlar bir de kırmızıyla deneyeyim. Çok yoğun kırmızı koyayım. Bakayım kırmızı köpükler olacak mı? Ya da en azından böyle pembe gibi olacak mı? Bir de öyle deneyelim. Aynı şekilde yaptım. Aynen. Şimdi kırmızıyı <laughs> damlatıyorum. Bakalım kırmızı balonlarımız olacak mı? Oy. Şimdi deniyorum arkadaşlar, hazırsanız. Heyecanlandım bayağı. Umarım olur ya. Şöyle iyice batırıyorum kıpkırmızı olsun diye. Ay arkadaşlar evet böyle özellikle şu tarafı böyle pembe pembe gibi. Buraları biraz normal köpük renginde de yani şeffaf beyaz gibi. Ama şurası çok güzel oldu. Çok güzel ya, bayıldım ben buna. Ay çok güzel. Köpüklere bakın. Size bu dev köpüğümle hoşça kal demek istedim arkadaşlar. Keşke bu köpüğü yapmayı çok daha önce böyle küçükken falan bilseydim. Ama olsun, ben de sizinle öğreniyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Eğer bu deneyi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımı kaçırmamak için lütfen kanalıma da abone olun. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.